Sevgili Terazi Burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım biz sizinle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar neler gösterecek? Kupa ası, dünya kartı ve imparatoriçe. Çok güzel haberler yolda sevgili teraziler. Hatta bir konuda sonunda başardım, sonunda oldu, tam da istediğim gibi oldu diyeceğinizi söylüyor kartlar. Hak ettiğiniz bir şeyi alacağınızı söylüyor ve bunun hayatınızda bir değişikliği başlatacağını söylüyor. Bu sizin çok kalpten istediğiniz bir şey olması için çaba harcadığınız bir şey. Bu gerçekleşiyor ve hayatınızda bir dönüşüm enerjisi başlıyor diyor. Siz sonradan böyle geçmişe dönüp bakıp bir takım tecrübeleri aklınızdan geçiriyorsunuz. Ya işte şu da olmuştu, bu da olmuştu diye, ama o olan negatifliklerin hepsinin geride kalacağını söylüyor. Bu konuyla ilgili hangi konu bu derseniz de yaklaşık 4-5 aydır gündeminizde olan bir konu. Burada bir zafer kazanacağınızı kartlar müjdeliyor. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım sevgili teraziler. Devam edelim. Aşıklar kartı, kılıç üçlüsü. Şimdi burada çok ani bir şekilde başlayan bir aşk hikayesi var. Bir karşılaşmayla başlıyor ama çok ani. Bir mekanda karşılaşmış olabilirsiniz. Siz hani hiç ona karşı böyle bir şey hissedeceğinizi belki de düşünmemiştiniz ama hisler yanılmıyor. Hem siz hem o karşılıklı bir duygu alışverişi içerisindesiniz ya da bu kişi hiç hesapta yokken bir şekilde aşk hayatına girmiş birisi. Belki planlarında yok, hani onunla tanışacağını düşünmüyorsun ama bir tanışma oluyor. Onun için de senin için de çok ani bir duygu yükselişi anlamını taşıyor diyor. Ve şu anda karşı tarafın bu duyguyla başa çıkmakta zorlandığını, hatta bu duygunun tam olarak adını koyamadığını söylüyor. Bir şeyler hissediyor ama hani ben şunu hissediyorumu çok net bir şekilde söyleyemiyor. O yüzden de size karşı adımlarında henüz netleşmiş değil. Çünkü duygularının ismini koyamıyor. Hani ben şunu hissediyorum diyememiş. Çünkü o kadar hızlı ki bazı şeyler yaşanmış ya da hissedilmiş, adını koymakta zorlanıyor. Aynı şey siz de hissediyor olabilirsiniz. Çok hızlı gelişti. Acaba hani benim hissettiğim duygular doğru mu? Gerçekten aşk mı bu? Bu duygunun adı ne gibi böyle kendinizi biraz sorguluyor olabilirsiniz. Fakat önümüzdeki bir hafta içerisinde bir konuşma, görüşme, yüz yüze gelme durumu olacak bu kişiyle. Ve daha net belli olacak bazı şeyler, ortada olacak yani bazı hisler bundan bahsediyor. Peki devam edelim bakalım.
Yıldız kartı, değnek kralı, değnek kraliçesi, araba kartı ve Azize kartı. Şimdi burada değer verdiğiniz bir şeyi geride bıraktığınızı, değer vermenize rağmen, istemenize rağmen ondan vazgeçtiğinizi gösteriyor. Bu belki de hayatınızdaki bir kişi, yani seviyorum ama doğrusu böyle deyip başka bir yöne gittiğinizi, biraz da hani hayat nereye ben oraya moduna girdiğinizi görüyorum. Fakat yani bu durum aslında doğru yapmışsınız. Dönüp dönüp biraz geriye bakıyorsunuz. Acaba yapmasa mıydım, yanlış mıydı gibi. Fakat yani doğru yapmışsınız diyor kartın mesajı. Çünkü onun için öyle olmalıymış. Belki bitmesi gerekiyormuş. Belki o süreci doldurmuşsunuz. Böyle bir şeyden bahsediyor. Azize kartı hani sizin bu noktada fikirlerinizi ve kararlarınızı sorguladığınızı, ya acaba şöyle yapsam mı gibi geriye dönme isteği duyduğunuzu söylüyor ama dönmemek daha faydalı olabilir diyor kart. Devam edelim bakalım. Kılıç ikilisi. Burada da yine bir karar var. Belirsizlik içerisinde bu karar. Neden belirsiz derseniz önünüzü göremiyorsunuz. Net olmadığı için net bir karar veremiyorsunuz. Yani önünüzü net görseniz, her şey net olsa kararınızı da net vereceksiniz ama ne olacağını pek kestiremiyorum dediğiniz bir noktadasınız. Belki bir iş değişimiyle alakalı olabilir bu. Yeni bir iş teklifi var ama yani bu iş teklifini kabul etsem, o yöne gitsem nasıl olur bilmiyorum diyorsunuz. Önümüzdeki bir hafta içerisinde bu kararınızı daha rahat vermenizi sağlayacak birkaç etken görünüyor. Daha o belirsizlik süreci, ha tamam sisler dağıldı görüyorum artık önümü diyebileceğinizi söylüyor. Peki devam edelim. Kupa onlusu, kılıç dokuzlusu, değnek beşlisi, mahkeme ve değnek üçlüsü. Burada bir aile var. Yalnız aile içerisinde bir kargaşa çok fazla var. Bu kargaşanın sebebi dışarıdan gelen etkiler. Bu etkiler devam ettiği sürece kargaşa da devam edecek diyor. Aile içerisinde bir karar veriliyor. Hatta bir ayrı yaşama kararı veriliyor olabilir. Fakat burada önümüzdeki bir hafta içerisinde Konunun nereden patlak verdiği ortaya çıkıyor. Yani hala oturup çözme ihtimaliniz çok yüksek sevgili teraziler. Vazgeçmemek ve konunun üstüne gitmek bu noktada faydalı olacak diyor kartlar. Belki de pes etmemeniz gerekiyor. Özellikle de başkalarına karşı bir duruş, bir tutum sergilemeniz gerekiyor olabilir. Devam edelim. Burada yaptıklarından çok emin olan birisi var. Çok sağlam adımlarla atıyor. Çok doğru şeyler yapıyor ama çok yavaş. Bu iş yerinizdeki birisi olabilir ya da bir yönetici pozisyonunda birisi, çok yavaş karar alan ama sağlam karar alan birisi. Aslında size bir söz vermiş, bu sözün tutulması gerekiyor. Zamanı da gelmiş fakat kart şöyle söylüyor. Yani yavaş ilerlediği için süreç hala devam ediyor ama burada bir sıkıntı yok ya da bitmiş, vazgeçilmiş değil. Belki sen şu an öyle düşünüyor olabilirsin. Hani olmadı mı acaba? Hayır, olmuş. Birazcık zaman alacak o verilen sözün gerçekleşmesi diyor sevgili Terazi Burcu. Şimdi güzellerim, mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Tabii ki buraya kadar hala abone olmayan arkadaşım varsa abone olalım. Çünkü benim güzel mesajlarım abone olan arkadaşlarım için böyle niyet ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma en güzel yorumlar çıksın diyorum. Siz de aşağıdan abone olun. Oldunuz mu? Tamam. Olduysak o zaman şimdi kartlarımızı çekeceğim. Sorunuza odaklanın. Bu hafta için neyi merak ediyorsunuz sevgili güzel abonelerim? Hadi bakalım güzellerim, çekiyorum. Mutlu bir aşk hikayesi diyor. Belki aşk hayatınla ilgili sordun. Mutlu bir aşk hikayesini gösterdi. Belki onunla birlikte ya da başka birisiyle başlayacak olan güzel bir hikaye. Beni düşündüğünü biliyorum diyor kartın mesajı. Duygular karşılıklı. Sen onu, o da seni düşünüyor. Kalpleriniz bir. Belki hani benim hakkımda ne düşünüyor diye soruyor olabilirsin. Evet, hissettiklerin doğru. İkiniz de birbirinizi düşünüyorsunuz. Böyle çıktı. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.